Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gürkan. Bugün sizlerle linear approximation konusunu işleyeceğiz. Türkçe literatürde lineer yaklaşım, doğrusal yaklaşım şeklinde geçiyor. Yine bir konumuza geçmeden önce şu matematik konusuna değinmekte fayda var diye düşündüm. Çünkü bunu kullanacağız yine ve bunun da eksik kalmasını istemiyorum. Zaten çok basit bir konu. Yanlış hatırlamıyorsam lisede de öğretiliyordu. Teğetin denklemiyle ilgili bir şey. Teğet doğrusuyla ilgili bir şey. Aşırı basit, yani temel bir türev konusu. Yeri gelmişken vermekte fayda var. Şimdi şöyle bir tane parabol çizeceğim öncelikle. Daha sonra buna teğet bir doğru çizeceğim. Ne yapmak istediğimizi direkt bunun üzerinde daha iyi anlayacağız diye düşünüyorum. Buna y eşittir fx diyorum. Şimdi şu doğruyu hadi bulmaya çalışalım. Acaba fonksiyonu şu x0 noktasında teğet geçen doğrunun denklemi ne olabilir? Bunu düşünelim. Şimdi öncelikle bilmiyorum fakat şunu biliyorum ki bu doğru her türlü şu formatta bir şeydir. Ax artı b. Şimdi daha sonra şunu görüyorum. Bu x0 noktası ikisinde de ortak. Haliyle bu x0'ın görüntüsü olan ne diyelim, y0 diyelim. İkisi için de aynı görüntüdür. Yani şuraya not edelim bunu. Fx0 eşittir gx0'a. Direkt bu böyledir. Buna da hatta y0 diye bir atama yaptık. Bu atamayı yapmasak da olurdu. Fakat sadece şu eşitliği görmek adına yazdım. Daha sonra türevlerinden gidelim. Şimdi fonksiyonun x0 noktasındaki eğimi biliyoruz ki gx'in eğimi ile eşittir. Şimdi g'nin türevini aldığımızda bir doğru olduğu için direkt x'in katsayısını verecektir. Yani a'yı verdi bize. Fakat bu a'nın ne olduğunu bilmiyorum ama şunu biliyorum ki bu bir eğimdir. Öte yandan bu eğim her nokta için aynıdır. X0'da da bu a değişmeyecektir. Peki fx fonksiyonu için bakalım. Fx fonksiyonu için türev f türevdir ve f türev x0'dır. Ve bu da aynı şekilde şu a'ya eşittir. Çünkü sadece x0 noktasındaki eğimine bakıyoruz. Bunun üzerine gx'i şöyle yazabiliriz. Gx eşittir. Şimdi f türev x0. G türev x0 ile aynıymış. Gördüğünüz gibi ikisi de a. O zaman a şudur direkt. G türev x0 çarpı x artı b. Güzel. Şimdi bu eşitliği yazdık. Tabii g türev x0 yerine f türev x0 da yazılabilir. Şimdi en son düzenlemeleri yaparız. Şimdi şu bilgiyi kullanmadık. Bunu da kullandıktan sonra bu b'yi de bulacağız. Bu bilgi ne diyor? X0 ver diyor x yerine. Bu sana fx0 verir veya y0 verir.
Yazalım. Gx0 eşittir g türev x0 çarpı x0 artı b. Bu eşitmiş. Neye eşitmiş arkadaşlar? Bakın x yerine x0 verdik. Bize y0 vermesi lazım. Yani fx0. Çünkü biliyoruz ki gx0 ile fx0 eşit birbirine. Şurada görüldüğü gibi. Buradan b'yi yalnız bırakırsak b şu çıkar. B eşittir f x0. Şunu da karşıya attık. Eksi g türev x0 çarpı x0. Şimdi b'nin değerini de bulduk. Artık hadi düzenleyelim şunu. Şimdi nereden düzenlemeye başlayalım? Şu ilk denklemden gidelim. Şu doğrunun bir denklemini bulalım artık. Gx eşittir. Şimdi fonksiyonu f türünden yazalım isterseniz ya da g türünden de gidebiliriz. Çok bir şey değişmeyecektir. Hadi g'den gidelim. G türev x0 çarpı x artı b neymiş? Şu ifadeymiş. B de fx0 eksi g türev x0 çarpı x0 geldi. Şimdi burada bir karmaşıklık var gibi gözüküyor ilk baktığımızda. Fakat burada siz de fark etmişsinizdir. G türev x0'lar ortak. Ben ortak g türev x0 parantezine alalım. Ne geldi? X eksi x0 geldi. Şu fx0'ı da karşıya yollayın. Gx eksi fx0 oldu. Şimdi burada arkadaşlar fx0 dediğimiz gx0 ile aynıydı. Onun için her şeyi g düzeyinde yazalım. Aslında burada en başta f olarak yazmasak da olurmuş. Fakat zaten ikisinin aynı olduğunu biliyoruz. Şurada yazdık onu. Kısacası arkadaşlar şuna dönüştü. G x eksi g x0 eşittir g türev x0 çarpı x eksi x0. İşte bu. Doğrunun denklemini bu şekilde bulabiliriz. Şimdi bu dediğim gibi lisede öğretilen bir şeydi zaten. Ben ispatıyla birlikte nasıl çıkıyor formül onu da göstermek istedim. Şimdi bunu neden kullanıyoruz? Neden bu kadar işlem yaptık? Bu neden bu kadar önemli yani bu formül? Teğetin doğrusu ne işime yarayacak? Hemen şurada biraz yer açalım kendimize.
Şimdi arkadaşlar optimizasyon konusunda şöyle bir şey var. Zaten türevle ilgileniyorduk hep optimizasyonda. Onun için burada da yine türev üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bir sonraki videomuzda daha iyi göreceksiniz bu yaklaşımını neden kullanmak istediğimizi. Bazı fonksiyonlar türevlenemiyor arkadaşlar. O türevlenemeyen fonksiyonlar için ki bu mesela mutlak değer x fonksiyonu olabilir. Bunun türevlenemeyen bir noktası var. Hangi nokta o? X eşittir 0 için. Bu nokta için subgradient denen bir yöntem var. Bir sonraki videomuzda bu subgradient ve supergradient konularını göreceğiz. Orada bu yaklaşımı kullanacağımız için burada onu veriyorum. Fakat şimdilik oraya geçmeyelim. Kafa karıştırmayalım. Biz şu anda sadece lineer yaklaşımla ilgileniyoruz. Şimdi lineer yaklaşımda bu teğetin doğrusu neden önemli? Gx neden önemli? Şöyle hemen bir örnek üzerinden göstereceğim. Anlayacaksınız. X küp eksi 5x kare artı 6x eksi 4 olsun. Benden şunu istiyor. F türev 2,0000001 olsun adı. Bunun değeri nedir? Şimdi arkadaşlar bunun değerini hesaplarken gidip de fonksiyonun türevini alalım. Ardından her gördüğümüz x yerine bunu yazalım. Bu amele işlemi yapalım demek değil. Yani böyle uzun işlemi yapmaya gerek yok. Bu tarz fonksiyonlarda işte lineer yaklaşım kullanılır. Lineer yaklaşımda da gidersiniz teğete yerleştirirsiniz bunu. Çünkü teğetin denklemi çok basit bir şeydir. Sallıyorum 3x eksi 4 çıktı. Buraya mı yerleştirmek daha kolay? Yoksa az önceki gösterdiğim gibi 3x kare bir şeyler mi? Veya bu fonksiyon 30. dereceden olsun. Türevi de 30 çarpı x üssü 29 olacak. Ona mı yerleştirmek daha kolay yoksa yine böyle bir doğruya mı? İşte bu noktada lineer yaklaşım kullanılıyor. Lineer yaklaşımın da mantığı şu. Şuraya bir tane kare çizdiğimizi varsayalım. Şöyle sarı kalemi alayım. Mesela şurayı şöyle sarıya aldık, tamam mı? Çarpı 100 bunu zoom yaptık. Büyüttük burayı. Büyüttüğümüzde arkadaşlar şöyle bir şeyle karşılaşacağız. Mesela hemen hemen nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Şöyle olduğunu varsayalım. Tamam mı? Şu nokta x0'a 1, 2 diyelim. 2.0001 nerededir? Hemen dibinde bir yerdedir. Hala uzaklaşmamışız bakın. O yüzden bu fonksiyonun görüntüsüyle fx'in görüntüsü aynı çıkacaktır. Daha doğrusu birbirine çok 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 yakındır. Şuradaki bir farktan söz etmiyoruz ki. Sallıyorum şurası 5 olsa. G5 gördüğünüz gibi farklı bir yere gider. F5 daha da farklı bir yere gider. Ama 2.000001'lik bir noktada böyle yüksek bir fark oluşmaz. İşte o nedenle approximation deniliyor. Bir yaklaşım kullanıyoruz.
Bu biraz daha matematiksel olarak işin içerisine girersek kalkülüste Maclaurin ve Taylor serilerini biliyorsunuzdur. Aslında oradaki yaklaşım da kullanılıyor diyebiliriz arkadaşlar. Mesela Maclaurin'den ziyade Taylor için yapalım. Bir fx fonksiyonu alalım, tamam mı? X eşittir x0'daki Taylor açılımını yazalım mesela. Taylor açılımını yazalım. Böyle farklı bir kalem alayım hemen. Şimdi fx nedir? Fx yaklaşık olarak f x0 artı f türev x0 çarpı x eksi x0 artı daha sonra bu şekilde bu polinom devam eder. Rx. Buna limitsel olarak baktığımızda limit işte x gitsin x0'a rx bölü x eksi x0 diyelim. Bu da normal türevin limit açılımından geliyor. Buraya çok takmayın. 0. Burayı 0 olarak kabul ediyoruz. Zaten o yüzden şurada yaklaşım kullandım. Yani burada artık değişim yani türev gittikçe azalacağı için arkadaşlar kısacası şöyle diyoruz. İşte sürekli türev al, türev al, türev al, türev al. Küçülecektir bu değer. Buradaki değer sallıyorum 0.005. Ben bu değeri hiç önemsemiyorum. Buna da 0 dedim diyoruz. O yüzden şurada direkt eşitlik kullanmıyorum. Yaklaşık diyorum. Çünkü böyle bir küçük hata payını artık görmezden geliyorum. Mesela bu lineer yaklaşıma aynı şekilde bu arada burada bulmuş olduk bu şeyi. Yine lineer yaklaşımı. Şununla aynı yola çıkıyor arkadaşlar. Tamamen birbirine eşit. Mesela şu gx0'ı şu karşıya attığınızı düşünün. Aynısı çıkıyor. Veya bunu şeyden de bulabilirsiniz. Limit yaklaşımından. F türev x nedir? Limit işte h giderken 0 olsun. F x0 artı h eksi f x0 bölü h. Öyle değil mi? Fx artı h kısmına x diyorum arkadaşlar. Fx eksi f x0 oldu. H böylelikle ne olur? Mesela x0 artı h eşittir x ya. Bölü x eksi x0 olur. Eşittir ne kaldı burada da? F türev x kaldı. Limiti attık. Yine bu yaklaşık değeri verecektir limiti attığımız için. Burada yine aynı sonuç çıktı. Bunların hepsi birbirine eşit. Yani birden fazla böyle yöntemle bu lineer yaklaşımı bulabiliriz. Artık hangisini biliyorsanız. Şu en alt morla yaptığım klasik lise düzeyindeki. Şunlar biraz daha kalkülüs düzeyinde. Hele şu Taylor polinomu en güzel aslında açıklama Taylor polinomuyla yapılmış oluyor. Daha güzel oluyor yani.
Şimdi tamamen aklımızda soyut kalmasın bu. Bir örnek yapalım. Daha iyi anlaşılsın. Çünkü örnek yapılmazsa unutulur gider. Tamamen her şey teorik gözüküyor. Şimdi zaten hepsi aynı olduğu için bunlardan ikisini sildim. Şu bir tanesi kalsa yeter. Şimdi bir tane kafamdan fonksiyon uyduruyorum. Fx eşittir. Ne diyelim? X kare eksi 1 diyorum hadi. Bir tane x0 seçiyorum kendime. Basit olması için. Mesela diyelim ki 2 diyelim. Şimdi fonksiyonun türevini alacağım. 2x. Şu bilgileri yazalım. Y 2 nedir? Tabii bunu da y eşittir fx olarak işlemci olarak belirtmemiz lazım. Y eşittir 2. 2'nin karesi 4. 4 eksi 1'den 3. Y türev 2 nedir? O da 2 çarpı 2'den 4'tür. Değil mi? 2 çarpı 2 4. 2'nin karesi 4 eksi 1 3. Aynen. Şu iki bilgiyi bulduk. Şimdi uygulayalım. Lineer yaklaşım diyor ki fx yaklaşık olarak şudur. Nedir? Fx sıfırdır. Yani y2 3. Artı fonksiyonun türevindeki noktası 4 bulduk. X eksi de diyor. Bak şurada x eksi de diyor. Şöyle silmişiz ama. X eksi x0. X0'da 2 demiştik. Hemen düzenleyelim şu ifadeyi. Fx yaklaşık olarak 3 artı 4x eksi 8'dir. Bu da bize 4x eksi 5 sonucunu verir. Şimdi ben de gidiyorum. Hadi o zaman 2.1'i hesaplayalım diyorum. Şimdi f 2.1'i hesaplayalım. F 2.1 artık yaklaşık olarak şudur. Bunun değerini biliyorum. 4 çarpı 2.1 bize neyi verir? 8.2'yi verir. Eksi 5'ten ne çıkar? 3.2 çıkar. Güzel. Acaba gerçekten de fonksiyona yerleştiğinde bu sonuca yakın mı çıkacak? Şimdi gerçek görüntüsüne bakalım arkadaşlar. Bu f 2.1'in gerçek değerini hesaplayalım. Bunu 21 olarak düşünsek 21'in karesi 441'dir. O halde bu da 4.41'dir. Eksi 1'den 3.41 sonucunu elde ederiz ki 3.2'ye yakın bir değerdir. Şimdi neden burada çok yakın, yani tamam bu yakın da neden daha çok yakın bir değer elde etmedik? 3.21, 3.22 gibi. O da şuradan kaynaklı arkadaşlar. Yine şuradan düşünün. Mesela şu nokta için, hatta şu x0 var ya, bu x0'ı 2 düşünün. Şimdi 2'deyken zaten her şey mükemmel. İkisinde de aynı. 2.001 derken şurası olur. Bu da çok iyi. İkisinden neredeyse aynı. Biz 2.1 deyince belki de şöyle bir yere denk geldi. Burada şöyle şuna baktığımızda böyle.
Buradaki farka baktığımızda işte buna hata diyelim. E diyelim. Buradaki bizim hata payımız ne olmuş oldu? 0.21 oldu. Örneğin biz bunu 2.3, 2.4 deseydik. Bu sefer şunu hemen sileyim. 2.4 dediğimizi varsayın arkadaşlar. 2.4 de şöyle bir yer olsun. Bunun görüntüsü burada olur. Bunun görüntüsü burada olur. Buradaki fark gördüğünüz gibi daha da fazla. Bu neden kaynaklı? Yani bunu da matematiksel olarak kaynağına bakmak istersek. Şurada en başta 0 varsaymıştık ya hata payını, Rx polinomunu. Biz buna direkt 0'dır dedik, geç dedik. İşte o da buradan kaynaklı. Çünkü ne kadar siz bu farkı açarsanız, x sıfırdan uzaklaşırsanız aynı şekilde teğetle doğru arasındaki farkı da açmış olursunuz. Bu Rx polinomundan kaynaklı olarak. Ama siz yakın bir değer tutarsanız, örneğin biz bu işi yani 2.005 veya 2.0001 gibi bir değer için hesaplamış olsaydık belki de değerler yani neredeyse aynı çıkacaktı. Artık noktadan sonra işte virgülden sonra 5. 6. basamakta bir rakamlar değişirdi belki. O derece aynı çıkardı. Lineer yaklaşımın temel mantığı bunun üzerine arkadaşlar. Yani neden çok yakın çıkmalı derseniz de açıklaması bu şekilde. Şimdi bu lineer yaklaşımı bir sonraki videoda nerede kullanacağız? O kısım önemli bizim için. O halde dilerseniz bir sonraki konumuza geçelim.